Selamünaleyküm. Bereket ayı Ramazan'ın 21. gününe geldik. Belki de son Ramazanımız bizim. Allah bize bir mühlet verdi. Bu Ramazan'ı nasıl değerlendireceğiz? Kendimiz için nasıl bir toplamada bulunacağız? Azığımızı nasıl toplayacağız da o şekilde gideceğiz Allah'ın huzuruna diye bize belki de bir mühlet verdi. Hatta şöyle bir örnek verebiliriz. Yakın zamanda ülkemizde meydana gelen deprem dolayısıyla vefat eden binlerce dindaşımız vardı, değil mi? Belki de onlar da bu Ramazan için bir plan yapmışlardı. Hani evlatları için, eşleri için ya da kendileri için biz şurada geçiririz, şöyle iftar yemekleri veririz ya da böyle böyle bir planlamalar yapmış olabilirlerdi belki de. Ama yetişebildiler mi? Hayır, yetişemediler. İşte aynı şey bizim için de geçerli. Belki de bu bizim son Ramazanımız. Belki bu bizim son şansımız. Yetişemeyeceğiz bir sonraki Ramazan'a. O yüzden şu an elimizde, hele ki son 10 günün içine girdik. Hatta 9 gün kaldı. 8 gün kaldı pardon. Çünkü 21. günü bugün. Bu Ramazan 29 çekecek. Bir ay bile değil. O yüzden biz ne kadar değerlendirirsek, ne kadar toplarsak o bizim lehimize, o bizim faydamıza. Yani azığımızı, heybemizi böyle doldurdukça doldurmaya çalışalım Allah'ın izniyle. Biraz daha gayret edelim. Bu bizim faydamıza, bizim kurtuluş reçetemiz bu. Yani bizim ilacımız bu. Düşünsenize mesela eczaneye gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki bana mesela bir yeriniz ağrıyor. Sizin ihtiyacınız olan şey mesela bir ağrı kesicidir ya da bir antibiyotiktir. Ama siz ille de başka bir ilacı istiyorsunuz. Şunu istiyorum da şunu istiyorum diyorsunuz. Yani eczacı, oradaki kişiler yani size böyle hayret eder. Yani bu senin faydana değil, senin faydana olan ilaç işte bu demesindeki hikmeti bir düşünün. Ama siz ille de başka bir şey istiyorsunuz. Hayır, benim faydama olan bu diyorsunuz. Aynı şeyi şimdi kendimiz üzerine bu uyarlayacak olursak. Yani İslam, Peygamber, Kur'an-ı Kerim değil mi? Yani gönderilen gönderildi değil mi? Bize söylenen söylendi. Bizim faydamıza olan reçete, ilaç belli. Biz bunu bırakıp da hayır benim faydama olan şey şu deyip başka bir yöne gitmeye çalışırsak, oysa ki orası bizim faydamıza değil. O yaptıklarımız bizim faydamıza olan şeyler değil. Biz heybemizi doldurduğumuzu zannediyoruz. Halbuki değil yani. Çünkü dünyalık şeylerle doldurmuş oluyoruz. Biz Allah'ın huzuruna gittiğimizde ve boşalttığımız zaman, o işte heybemizi açtığımız zaman aslına bakarsanız hiç de bizim işimize yaramayacak şeyleri biz doldurmuş oluyoruz. İşte bizim reçetemiz ne? Mesela Allah'ın bize emrettiği şeyler. Allah'ı <laughs> Allah için sevmek. Ondan dolayı, Allah'tan dolayı onun yarattıklarını sevmek. Ailemizi, sevdiklerimizi, evlatlarımızı, çevremizi, şu güzelim doğayı hepsini Allah'tan dolayı sevmek ve tefekkür etmek. Ve onun emrettiği gibi yaşamak değil mi? Namazımızı kılmak, dilimizi zikirle tutmak, ibadetlerimizi, zekatımızı, sadakamızı, orucumuzu, bunları ihmal etmemek. Ve en önemlisi, bugün birazcık buraya yönelmek istedim ben.
İhlas, her şey Allah için yapmak. Düşünsenize, yani hiçbir menfaat gözetmeksizin, hiçbir karşılık beklemeksizin, hiçbir maaş beklemeksizin her şeyi Allah için yapmak. Ücreti Allah'tan talep etmek. Hatta sahabeler döneminde soruyorlarmış yani siz bunun karşılığında ne alıyorsunuz diye. Diyorlarmış ki biz bunun ücretini Allah'tan bekliyoruz. Biz bunu Allah için yapıyoruz. Yani bu dünyadan hani böyle bir beklentimiz olmasın. Mesela yapıyoruz, ediyoruz. Hadi bir karşılık. Yani sen karşılık için eğer yapıyorsan zaten orada bir ihlas söz konusu olmaz ki. Yapacağız. Allah'a emanet edeceğiz. Ücreti Allah verecek ve elbette ki ücreti en güzel şekilde, en yüksek şekilde verecek olan da Allah'tır, değil mi? O yüzden biz ibadetlerimizde de ihlaslı olmamız gerekiyor. Hepsini Allah için yapmamız gerekiyor. Hani haşa riyakarlık olsun diye, o görsün diye ibadet etmek değil. Yani namaz kılmak. Aa işte ortamdaki kişiler oruç tutuyordur, ben de bir tutayım hadi. Bu riyaya girer yani başkası görsün diye yapmak. Bu doğru olan değil. Ya da hani riyanın da iki türlüsü var. Biri riya, biri de sum'a. Riya başkası görsün diye kalkıp onların önünde o ibadeti yapmak. Sum'a ise sen teksin yapıyorsun o ibadetini, sonrasında başkalarına anlatmak niyetiyle yapıyor olmak o ibadeti. Bu da sum'a oluyor. Yani riya yine aynı şekilde. O yüzden Allah bizi riyalıktan, riyakarlıktan muhafaza etsin. Biz her şeyi Allah için yapalım. Hele ki zaten şu çok makbuldür. Biz yalnızken Allah için döktüğümüz o gözyaşı, Allah'a böyle sığınışımız, samimiyetimiz, Allah'ı sevmek, muhabbetullah yani. Her şeyi Allah'tan dolayı sevmek. Yani bu müthiş bir şey, muazzam bir şey. Bunun karşılığı da elbette ki Allah katında çok fazladır, yücedir, makbuldür. O yüzden biz heybemizi doldurdukça doldurmaya çalışalım inşallah. Ramazan'ın son günlerine yaklaştık. Bu fırsatı değerlendirelim çünkü bir dahaki Ramazan'da olmayabiliriz. Bugünün Esma-ül Hüsna'sına geçecek olursak Allah'ın 99 isminden yine 3 tanesini vereceğiz. İlk birinci isim Muntakim ismi. Muntakim isminin anlamı ne? Suçluları cezalandıran demek. Mesela biz duamıza ne şekilde katabiliriz? Gün içinde bunu bolca zikredebiliriz. Allah'ım dindaşlarımıza zulmeden o zalimleri Muntakim isminle cezalandır diyebiliriz mesela. Evet, biraz bedduaya giriyor. Fakat şöyle bir durum var yani. Bizim içimiz acıyor, içimiz parçalanıyor değil mi? Filistin'deki, Arakan'da ve diğer tüm dindaşlarımızla alakalı. İbadetlerini özgürce yapamıyor olan tüm dindaşlarımızla alakalı. Avrupa'da önceden Müslüman olmayıp da şimdi Müslüman olan ve ibadetini gizli, kaçak göçek yapan dindaşlarımızla ilgili dualarımızı yapabiliriz mesela.
Muntakim ismi suçluları cezalandıran demek. Bunu bolca zikredelim inşallah. Bugünün ikinci ismi Allah'ın Batın ismi. Batın ne demek? İdrak olunamayan her şeyin iç yüzünü, sırlarını bilen demek. Yani bizim aklımızla böyle idrak edemeyeceğimiz derecede Allah'ın böyle sırlara hakim olması, her şeyi bilmesi, her şeyin iç yüzünü bilmesi. Ama biz aklımızla bile bunu yani işin içinden çıkamayacak derecedeyiz. Hakikaten de öyle değil mi mesela günlük hayatta ya da şöyle bir düşün ya, etrafımıza bir bakacak olursak. Yani küçücük minnacık haşeratlar var. Böyle eline aldığın anda böyle eziliyor, ölüyor yani. O minnacık, o kadar hassasiyeti olan bir hayvan. Allah Teala ona nasıl can verdi? Hareket etmesi için içine, o küçücük şeyin içine nasıl o organları yerleştirdi? Yani aklımız almıyor değil mi? Tıp bile bunu yani şey yapamaz. Buna bir cevap veremez. İncelemeye kalksa dediğim gibi böyle zaten hemen ölüyor. Muazzam bir şey. Aklımızın dahi alamayacağı şekilde Allah'ın her şeyin iç yüzünü bilmesi demek. Allah'ın batın ismi. Bugünün üçüncü ismi ise Gani ismi. Allah'ın Gani ismi. Ne demek? Zengin, çok zengin. Hiçbir şeye muhtaç olmayan demek. Şüphesiz ki Allah hiçbir şeye muhtaç değildir ama biz Allah'a muhtacız değil mi? Biz Allah'tan diliyoruz, istiyoruz. Bizim taleplerimiz var. Çünkü bizim Allah'tan başka kimimiz var ki? Biz Allah'tan başka kimin kapısına gidebiliriz ki? O yüzden bugün bolca Allah'ın Gani ismini de alabiliriz. Allah'ım sen çok zenginsin. Ben sana sığınıyorum. Senin ben işte zenginlik isteyebilirsiniz. Sadece dünyevi olarak değil, ahiret olarak da. Allah'ım ben heybemi çokça doldurmak istiyorum. İlimle, işte Kur'an'la, namazla, ibadetle senin mutlu olacağın şekilde, seni razı edeceğin şekilde bir birikim yapmak istiyorum. Allah'ım bu zenginliği bana ver diye dua edebilirsiniz. Ya da Allah'ım Gani isminle senden hayırlı evlat istiyorum. Çünkü sen zenginsin. Hani evladı olmayanlar için, evlat hasreti çekenler için ya da eş sahibi olmak istiyor. Yani her şey için dua edebilirsiniz. Allah'ın Gani ismi çok zengin demek. Allah'ın hazinesi bol. İsteyelim yani. Biz de isteyelim değil mi? Üç isim dedik. Muntakim, suçluları cezalandıran, batın, her şeyin iç yüzünü, sırlarını bilen, Gani ismi zengin, hiçbir şeye muhtaç olmayan demek. Bugün üç ismi de bu şekilde. Şu an <laughs> doğayla iç içe böyle sohbeti vermeye çalışıyorum. Bir yandan horoz sesi, kuş sesi, böyle doğanın sesi aslında çok güzel. Geçen anlattığım gibi ev şu an müsait değil, taşınıyoruz. Her taraf kolilerle dolu. Böyle bu süreçte biraz dışarıda yapmaya çalışacağım. Böyle bu da bu şekilde olsun. Ne yapalım artık değil mi? Ama aslına bakarsanız bunda da var bir hikmet. Ben doğayı çok seviyorum ve bu sohbetler, dersler eşliğinde bu doğada bulunmak bence muazzam bir şey. Tefekküre sebebiyet bir şey.
Düşünsenize Allah, hani muhabbetullah dedik ya, bakın ne kadar güzel yeşillikler var, rengarenk, şu an her şey dirildi yani, değil mi? Hepsi kuruydu, şu kuru bir ağaçtı, kuru bir daldı mesela şu etraftaki her şey. Her şey ölmüştü ama şu an hepsi yeniden dirildi değil mi? Yani muazzam bir şey bu aslına bakarsanız. İşte Allah hepsine tekrar can veriyor. Tıpkı bize verdiği gibi, tıpkı biz öldükten sonra dirileceğimiz gibi değil mi? Evet, konunun dışına çok da çıkmamaya çalışıyorum çünkü videonun kısa, kısa olması lazım. Günün ayeti kerimesi: hepiniz Allah'a tövbe edin. Ey müminler, belki böylece korktuğunuzdan kurtulur, umduğunuzu elde edebilirsiniz diyor. Hepiniz Allah'a tövbe edin diyor. Yani biz ne yaparsak yapalım aslına bakarsanız, günahımız küçük büyük ne olursa olsun Allah'a sığınalım, tevbede bulunalım. Korktuğumuz şeylerden biz kurtulmuş oluruz çünkü. Ve umduğumuzu, belki de umduğunuzu elde edersiniz diyor yani ayet-i kerimede. Nur suresi 31. ayette geçiyor. Umduğunuzu elde edersiniz. Biz eğer tövbe ederek Allah'a sığınırsak Allah-u Teala bizim korktuklarımızdan bizi emin kılar. Yani biz artık o korktuğumuz durumlardan bizi çıkarır, bize bir rahatlama vermiş olur. Bizi kalbimizi böyle rahatlatmış olur. O korkulardan böyle kurtarmış olur. Ve umduğumuz şeyler için böyle Allah'tan ümidimizi asla kesmememiz gerekiyor ya, ümit var olmak gerekiyor ya işte. Allah-u Teala da o ümidin karşılığını verecektir elbette ki. Günün hadis-i şerifi Hazreti Ayşe'den rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz Ramazan'da diğer aylardan daha fazla kulluk yapmaya çalışırmış. Daha çok böyle kulluk görevlerini, vazifelerini yerine getirmeye çalışırmış. Hele ki Ramazan'ın son 10 gününde ise Ramazan'ın diğer günlerine oranla daha fazla ibadet edermiş. Hadis-i şerifte böyle buyuruyor. Ramazan ayını diğer aylardan daha fazla değerlendirilmiş. Ramazan ayının da kendi içinde son 10 gününü ilk günlere oranla daha bir gayret göstermiş, daha bir fazla kulluk görevlerini yerine getirmiş. Güzel peygamber bunu yapıyorsa ve o bir peygamber olmasına rağmen, geçmiş ve gelecek günahları affedilmiş olmasına rağmen bunu yapıyorsa, biz günahkar kullar neden bunu yapmayalım değil mi? Biz neden Allah'a kulluk etmeyelim değil mi? Bu vazifelerimizi neden yerine getirmeyelim? Biz neyimize güveniyoruz yani? Kırık dökük birkaç tane ibadet yapmışız, ona mı güveniyoruz yani? Allah muhafaza. Evet, biz Allah'tan ümidimizi kesmeyeceğiz. Allah çok merhametlidir, çok rahmet sahibidir, çok cömerttir, şefkatlidir. Ama Allah şefkatlidir diye de ne de olsa beni affedecek diye de kalkıp da bir şey yapmadan gitmek kendimizi kandırmak olur yani. Ki bu hakiki bir kulluk vazifesi de değildir zaten. Günün sünnetine gelecek olursak, günün sünnetini de şu şekilde vermiş olalım bugün. <clears throat> Güzel peygamberimiz yetimlerin başını okşarmış ve çocuklara selam verirmiş. Hani maalesef ki kimimiz günümüzde şey yapıyor ya böyle çocukları bir şeyden haşa yani, ama maalesef ki böyle değer vermiyor ya, hani onların konuşmasını dikkate almıyor. Onlar bir ortamdayken büyüklerle mesela atıyorum ki şöyle düşünelim. Ben işte şimdi karşı tarafta bir büyük var, onunla konuşuyorum ya da yaşıtım var, konuşuyorum. Şurada çocuklar var, bir şeyler soruyorlar. Böyle iteliyorum bir sanki işte o büyük, aslında ben o büyüğü bekletebilirim ama çocuğu bekletmek daha yanlış. İşte önce o çocuğa yönelmem lazım mesela, o ne istiyor, ne ediyor, onun derdine bir derman olmam lazım. Çünkü o küçük anlamaz değil mi? İşte kısacası bu değer vermek manasına geliyor. Peygamber Efendimiz küçüklere, çocuklara selam verirdi. Yetimlerin başını okşardı. Hatta <coughs> mesela <laughs> bir gün şöyle bir çok güzel bir hatırası var. Yolda gezerken böyle ezan okunuyor. Çocuklar ezan taklidini yapıyor böyle. Kendi aralarında böyle hani dalga eder gibi böyle şey yapıyorlar, böyle söylüyorlar. Güzel Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam geliyor. Hani kızmak yok, uyarmak yok, böyle şeyler yok. Gelip o çocuğa diyor ki ne kadar da güzel ezan okuyorsun sen demiş. Böyle onu almış götürmüş falan ve sonradan o çok güzel müezzinlerden bir tanesi o çocuk olmuş. Düşünebiliyor musunuz? Yani onu teşvik etmiş. Çocuk utanmış yani. Düşünsenize, evet dalga geçmişti oysa ki ama ileride müezzinlerden bir tanesi de o çocuk olmuş. Hatta güzel peygamberimiz mesela bir kuşu vefat eden <laughs> bir tane çocuğun cenazesi şeyine gitmiş. Çocuğun başsağlığına gitmiş. Yani müthiş bir değer vermiş. Müthiş bir çocuk sevgisi var değil mi? Onlar Allah'ın yarattığı, kendi ruhundan üflediği değil mi? Müthiş masum melektirler. O yüzden bizim de onlara değer vermemiz gerekiyor, selam vermemiz gerekiyor, yetimlerin başını okşamamız. Ondan sonra elimizden geldiğince böyle onlara küçük böyle hediyeler almak, mutlu etmek. Emin olun çocuklar çok küçük şeylerle hemen mutlu oluyorlar zaten. Çok da zor bir şey değil yani. Bunları başarabiliriz, yapabiliriz. Allah bizi sevdiklerinden eylesin inşallah. Video bayağı bir geçmiş. Yoksa konuşuruz böyle bayağı, ortam da güzel, hazır doğayla iç içeyken. Rabbim tüm ibadetlerinizi kabul etsin inşallah. Samimiyetle yapalım, ihlasla yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, bu dersi, bu sohbeti dinleyen şu dostlarımın, şu izleyenlerin ne dertleri, sıkıntıları varsa gidermen niyetleriyle ve de ihlaslı olan kullarından olmak niyetleriyle El Fatiha.